Sorarlarsa sana hiç can yaktın mı diye, bir zamanlar bir garibi yaktım de. Çok mu sevmişti seni deseler, hiç kimsenin sevmeyeceği kadar de. Tam 3 ayda onu değiştirdim. Kalbine sevgi tohumları ektim de. Bekledim bir anda bana bağlanmasını. Sonra yüzüstü bıraktım de. Hasreti, sevmeyi, sevilmeyi, aşkını anlatırdı bir kalemle de. Yollarda beklerdi beni özlemle. Zaten vurulmuştu, bir de ben vurdum de. Uyumazdı geceleri beni düşünmekten. Kalbi dururdu sanki beni beklerken. Dili tutulurdu sanki benimle yürürken. Soranlara hala beni seviyor de. Açıktır kapısı, biliyorum kapanmaz ki. Bekliyordur halen garibim beni de. Sevgiyle verecek neyi varsa ben aldım. Başkasına verecek sevgi bırakmadım de. Unutma beni derdi yıllar geçse de. Sorarlarsa da adı neydi diye, bir şey hatırlamıyorum, bir garipti de. Düşünme şimdi kimi seviyor diye. Sevemez ki, ben kalbini 1000 kez öldürdüm de. Hayalimle konuşurdu ıssız gecelerde. Beklerdi günlerce ismini hecelerdi. Hep sıra sıra de. O kadar çok seviyordu ki aşkımı kaldıramıyordu de. Onu terk ederim diye korkardı de. Allah'a yalvarırdı, sabaha kadar ağlardı de. Sevilmeden seviliyor, ne kadar aptaldı de. Bana bağlıydı, hayatını yıktım, kalbini çaldım, onu kalpsiz bıraktım de. Kalpsiz insan nasıl yaşar? Yaşar işte. Bir dünyası vardı, onu da ben kararttım de. Bıraktım boşluğa, sallanıyor de. Söylermiş rüzgar hafif eserken, geldim sanırmış yıldız kayarken, kesilirmiş ümidi şafak sökerken, gelmeyince erir yok olurmuş de.
Sorarlarsa sana hiç sevdin mi diye, sadece hoşlandım, onun gibi bağlanmadım de. Sen de sevmeye çalışsan deseler, onun gibi zavallıyı mı asla de. Niye onu kendine bağladın deseler, macera arıyordum kendime. Artık unuttum onu de. Gelsem eğer yanına, tanımasın beni. Yüzüme bırakıp gittiğin o acı hisleri. Beni sorarsa onu kaybettik. Ölürken sayıklayarak gitti garibimde. Vuruldu kalbinden benim sevgimle. Öldü ama acı çekti günlerce de.